Merhabalar, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz saten tokalardan yapacağız. Hem böyle büyük boyunu hem de küçük boyunu yapacağız. Haydi geçelim. Böyle bir saten kumaşımı alıyorum. Böyle kat kat olmayacak tabii. Ben göstermek için böyle katladım koydum. Bu şekilde parşömen kağıdımı 10 santime 50 santim olacak şekilde ölçtüm ve bu şekilde kalıp çıkardım. Bunu güzelce kumaşımıza iğneliyoruz ve kesiyoruz. Ben daha öncesinden kesmiştim, hazırlamıştım. Bu şekilde olacak. Kenarları saten söküldüğü için kestiğiniz anda kenarları sökülmeye başlıyor. Ben o yüzden çakmakla kenarlarından dolaştım hafiften uzaktan tutarak ve sökülmemesini sağladım. Bu şekilde kumaşımı parlak kısmı içe gelecek şekilde ikiye katlıyorum ve iğneliyorum. Bu şekilde iğneledim ve dümdüz o iğnelediğim kısımlardan dikiyorum. Yalnızca buradaki püf nokta başta ve sonda 2-3 santim gibi bir boşluk bırakarak dikmeye başlıyoruz. İsterseniz elde de dikebilirsiniz ama makinede daha muntazam olduğu için ben makinede dikmeyi tercih ediyorum. Yine sonda da boşluğumu bıraktım. Bu şekilde düz bir dikiş yaptım. Şimdi ters çevireceğiz bu kumaşımızı. Filtekemi böyle takıyorum kenardan. İçine alıyorum ve ittire ittire ters çeviriyorum. Bu şekilde kolayca tersine de çevirdik. Şimdi uçlarını birleştireceğiz. Uçlarında biliyorsunuz boşluk bırakmıştık. Oradan birleşme noktaları olacak oralar. Yine parlak yüzeylerini, parlak taraflarını yüz yüze gelecek şekilde kumaşlarımı getiriyorum. Ve makinemde bu şekilde dümdüz dikiyorum.
Güzelce diktim. Bu şekilde oldu. Kenarlarından çektiğimde dümdüz güzel bir dikiş oldu. Şimdi lastiğini takacağım. 20 santim uzunluğunda bir lastik kestim. Yine filtekeme geçiriyorum. Kumaşın o boşluk kısmından geçiriyorum. İki ucunu da bu şekilde dışarıda kalacak. İki ucu böyle üst üste koyuyorum, iğneliyorum ve orayı da dikiyorum. İsterseniz elde de dikebilirsiniz. İsterseniz bir 4-5 santim daha uzun kesip düğüm de atabilirsiniz. Ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Makinama koyuyorum. İğnemi makinenin yerleştirdikten sonra çıkarıyorum. İleri geri 4-5 defa ileri geri yaparak iyice sağlam bir dikiş oluşturuyorum. Şimdi bu uç kısmını, açık kalan kısmı kapatmaya geçiyoruz. İçe kıvırıyorum kenarlarını ve iğneliyorum. İncecik bir dikiş, olabildiğince ince bir dikiş atıyorum. Bu şekilde incecik bir dikiş attım ve tokamız hazır. Bu kadar basit. Şimdi küçük tokamıza geçelim, daha ince olanlara. Şimdi bu modeli yapacağız. Bunun için de yine aynı şekilde kumaşımı kesiyorum. 5 santime 50 santim. Bir önceki ölçünün tam yarısı kadar genişliği olacak. Uzunluk aynı 50 santim ama genişlik 5 santim olacak. Yine baştan 2-3 santim boşluk bırakarak ikiye katlayıp dikiyorum. Parlak kısmı iç tarafa kalıyor, mat kısmı dış tarafa kalıyor.
Güzelce dikiyorum. Bu şekilde oldu. Şimdi tersine çevireceğiz. Yine aynı yöntemle kenarlarını yaktığım kısımları gösteriyorum. İncecik bir çakmakla hemen geçtim. Filtekiyi baş kısmına takıyorum ve içine alıp ters çeviriyorum. Baş kısımları böyle boşluklu, parlak kısımları içe gelecek şekilde yine iki ucu birbirine üst üste getirdim ve uç kısımlarını dikiyorum. Diktim. Bu şekilde oldu. Gayet düzgün görünüyor. Şimdi lastiğimi takacağım. Bunun lastiği bir tık daha küçük, 16 santim tercih ettim. Filtekeme taktım ve içinden geçiriyorum. Yine lastiklerimi böyle üst üste koyuyorum. İğneliyorum. Makineye yerleştiriyorum. İğnemi çıkarıyorum. Ve ileri geri yaparak 3-4 defa, 5 defa, yani ne kadar isterseniz ileri geri yaparak sabitliyorum, dikiyorum. Bu şekilde oldu. Gayet sağlam, hiçbir şekilde sökülmez. Çakmakla da böyle iplerini yaktım. Lastiği çaldım. Şimdi kenarlarını kıvırmaya geçiyorum. İçe doğru kıvırıyorum o boşlukları. İğneliyorum. İncecik, olabildiğince ince olacak şekilde dikiyorum. Bu şekilde oldu. Ve tokamız hazır. İki tokanın da yapılışları bu şekildeydi. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.